Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Çılgın Fizikçiler ve bilim insanları olarak kadınların üçüncü sayfa haberi olmadığı bir dünya umuduyla bir bilim kadınını tanıtacağız. Hikayesi bin sekiz yüz doksan birde Varşova'dan Paris'e doğru gitmekte olan bir trende başlayan bu kadın, henüz on yedi yaşındayken ileride iki kez Nobel ödülü alan tüm zamanların en büyük bilim insanlarından biri olacağını bilemezdi elbette. Maria, Polonya'nın başkenti Varşova'da dünyaya geldi. Babası fizik ve matematik öğretmeni, annesi ise usta bir piyanistti. Çarlık Rusyası'nın egemenliği altındaki Polonya'da en küçük bir hareketlenme ayaklanma olarak görülmekte ve acımasızca bastırılmaktaydı. O dönemde Polonya'da kadınların yüksek öğrenim görmesi yasak olduğu için öncelikle liseyi bitirdikten sonra ablasının yurt dışındaki eğitim masraflarını çalışarak karşıladı. Daha sonrasında yirmi üç yaşındayken Sorbonne Üniversitesi Fen Fakültesi'nde eğitime başladı. Maria, Fransa'daki söylenişiyle Marie, öğrenimini bitirdikten sonra fizik master'ı için girdiği sınavda birinci oldu. Bundan bir yıl sonra ise matematik alanında master'a başladı. Zorlu şartlar altında küçük bir kulübede radyum elementinin bulunması sonucu radyoaktifliğin keşfiyle bin dokuz yüz üç yılında Nobel Fizik Ödülünü aldı. bin dokuz yüz on birde ise radyum ve polonyum elementinin bulunması sonucu Nobel Kimya Ödülünü aldı. Eşi Pierre'in ölümünden sonra boş kalan Sorbonne'daki kürsüye Marie getirildi. Fransa'da ilk kez bir kadına öğretim üyeliği veriliyordu. bin dokuz yüz on dokuzdan ölüm tarihi olan bin dokuz yüz otuz dörde kadar Radyum Enstitüsü'ndeki dört yüz doksan üç makaleden otuz biri bizzat Marie'ye aitti. bin dokuz yüz yirmi iki yılında Marie, Milletler Cemiyeti Aydınlar Komisyonu Başkan Yardımcılığına seçildi. Bu komisyonda Albert Einstein da bulunuyordu. Patenti, unvanı, makyajı olmadı. O sadece Marie Curie'ydi.